Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team oynayacağım. Sniper versus atıyoruz. Şey yazmış arkadaş, ona hemen bakalım. Arkadaşlar bugün full sniper atacağız. Ee, konumuz sniper oluyor. Ve sniper'ın konusunda size önerilerim olacak. Arkadaşlar, e, arkadaşlar e, birinci olarak quickscope bence çok önemli. Dolar. E, quickscope arkadaşlar şudur. Dürbünü açıp kapatacaksın. Açıp kapatacaksın. Yani bu özellikle yakın yakın oynarken çok önemlidir. <clears throat> İkincisi e, sniper'da çatışırken kesinlikle yani şunu yaparsan bence ölürsün. A S D'yi kullanırsan A S D'yi kullanırsan ölürsün. E, benim size sniper'da kesinlikle önerip eğilip kalkmak. Eğilip kalkıp A, A D yapacaksınız. Eğilip kalk A D. Ve bir de eğer Pain gibi bir map oynuyorsanız kesinlikle ama kesinlikle e, şey deneyeceksiniz yani. E, paneli. Bak yapamadım şu anda ama. Bak bir tane panelden ona body attım. Bir tane de quickscope Allah'a emanet. Yani olay bu bence arkadaşlar. E, şura, şuradan bazen geçiyor. Arkadaş küfür etti artık. Yapacak bir şey yok. Gel lan diyor. Bu abi sen yok. Şuradan da geçiyor arkadaşlar. Ama en güzel tabi yer hemen göstereyim size nereden olacak. Ee, en çok hoşuma yer birinci yer burası. İkinci yerde burasıyla burası. Yani şuradan geçiyor ve çok fena öldürüyorsun adamı. Gel arkadaş, arkadaş bize gel lan demişti. Hemen quickscope at ona. Bombayı oraya ama hiç tasvip etmediğim. O balta geldi. Ha, quickscope vuracağım ona. Oş, çok güzel girdi. Ee, <clears throat> arkadaşlar kulaklığımı aldım. Arkadaşlar önden çıktı bu arada. Tamamlayamadan çıkıyoruz arkadaşlar. Bir sağlam arkadaş gelsin. Adam akıllı atsa. Slot'ta yani en sevdiğim sniper benim Stout P T. Zaitsev. Zaitsev'in e, quickscope atabiliyorsun ve Stout'ta quickscope atamıyorsun. Stout yani dürbünsüz için bence. Yani zoomsuz vurabilirsin. Evet, onun haricinde yani sniper'da yani geliştirmem lazım. Hemen olmayacak tabii, bir zaman lazım. Mesela bu arada gerçekten sesim kötü gelebilir çünkü hastayım gerçekten.
Burnu falan tıkalı. Ama hasta hasta video çekiyor. Sıkıntı yok. İçin olur arkadaşlar. Ee, hemen gidelim böyle bir. Ee, bunu Facebook grubuna da atacağım. Ee, eğer izleyenler olursa beni mutlu ederler. Arkadaşlar da acaba. Ya ah be, kaçırdık onu, çok kötü oldu. Şöyle bir ne diyecektim ya. Oo, evet işte bu. Arkadaş bizi vurdu. İstediğim de buydu zaten. Bakalım biraz hır, hırslandırsın beni. Hadi bakalım. Hadi zayıf ver bana. Arkadaşlar umarım sıkılmıyorsunuzdur. Yani tabii Blood Trapper bir N X G G değiliz ama yaparız biz de bir şeyler. Neyse. Arkadaş bu arada çok canımı götürüyor benim. Neden acaba? Lan nereden vurdu o beni? Nasıl vuruyor? Adamlar ya. Neyse. Aynen B S'si uçuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bugün hafta sonu arkadaşlar, o yüzden e, video tek oluyorum. E, lisede gerçekten ben tabii. Onun dışında buradan ilk başta şöyle vurabilsin. Değil mi girdi o ya? Nerede? Evet. Boğazına vurduk galiba. Tamam. Buradan öldü. <clears throat> Dua et, fare takıldı diyor. Tamam. O zaman bu ayet kesin bizi öldürdü yani. Ondan sonra bu arada yeğenlerim. Evet. Umarım faresi takılmamıştır yine. <laughs> En sonunda hile kafayı yaptı arkadaşlar. Ee, şöyle bir girelim. <laughs> Hile kafa. Sen üst üste yiyince tabii head'i.
Baba. Evet, ne oldu? Kafa yedi. Bir tane de bıçak vuracağım ona. Evet. Arkadaş V T S'de alırsa. Evet, evet, ve <coughs>